Efendim selamlar, merhabalar. Yılın bu son tankçılıklarında bizlere genelde bu maçlarımıza W Z yüz otuz iki bir yani light tankların bence hası da diyebileceğimiz, diyebileceğimiz bir tankla sizlerin karşısına geldik. Şimdi light tank, çok fazla konuyu uzatmadan e, hemen bağlamak istiyorum. Light tanklar genelde e, World of Tanks Blitz'in çok fazla efektif kullanılmayan, bir kenarda duran, genelde alfasını kullanmak isteyenler de Sheridan'ı alıp e, alfa ile beraber ya da işte T yüz L T'nin ufak boyutuyla beraber bir medium vari e, tank oynar gibi oynamaya devam ediyorlar. Ama bu tankların çok daha farklı kullanabilme şekillerinin olduğunu da gösterebilmek istedim sizlere açıkçası. Çok böyle hasar konusunda e, e, ekstrem bir durum olmayacak. Yaklaşık e, üç bin beş yüz dört bin arası. Bir de ekstra dikkat etmeniz gereken şeyler hasar yardımı konusu. Yani asıl light tankla yapmanız gereken konular aslında bunlar. E, bunları çok iyi bir şekilde yaptığınız zaman takıma nasıl etki veriyorsunuz, nasıl e, destek verebiliyorsunuz, bunu çok net bir şekilde görebileceğimiz videolar olacak. Çok daha farklı fazla videolar da vardı. Başkalarına, e, bizim takım arkadaşlarımıza spot verip e, geçmesi gereken düşman tanklarını daha yerine geçemeden gafil avladığımız videolar da var ama hepsine yer ayıramıyorum. Part part da koyamıyorum. E, bu şu anda izleme zevkinin en yüksek olduğu üç tane videoyu alıp sizlerle karşılaştırmak istedim. E, gene canlı yayınlarda da devam edeceğiz bunun e, light tankları tanklamaya. Şimdi light tank dediğimiz zaman aklımıza e, spot verebilen ve karşıdaki e, düşman tanklarını daha dediğim gibi geçmesi gereken yere geçmeden gafil avlamaya ve e, T D'ler de aynı şekilde ve ağır tanklar da ona göre pozisyonlanması gerekebiliyor aslında ama bunu ne kadar yapabiliyoruz? Biliyorum ya, farkındayım. Blitz haritaları buna çok fazla el vermiyor ve bunun haricinde de ekstra e, verdiğiniz spota da çok fazla bir destek alamıyorsunuz. Yani bu, bunları <laughs> söyleyeceğinizin farkındayım ve bunlardan ben de muzdaribim ama her şey, her şartın bir araya denk geldiğini düşünün. Yani düşman tankları sizin önünüze geliyor, siz spot verebiliyorsunuz ve ekstra e, sizin dost tanklarınız da buna destek verebildiğini düşünün. Bunların hepsi bir araya denk geldiği zaman ve aşağı yukarı her e, koşulla karşıladığınız, karşıladığınızı düşünelim. Çok enteresan, değişik tecrübelere sahip olabiliyorsunuz. Çok değişik maçlara da şahitlik edebiliyorsunuz. Şimdi özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Bir e, bu World of Tanks Blitz'in para kazanma konusunda, bu gümüş verme konusunda size ekstra şöyle bir durumları var. Yani siz mürettebat hasarı verdiğiniz zaman ya da palet hasarladığınız zaman ya da mürettebatın haricinde parça hasarı da verdiğiniz zaman size ekstra bir gold veriyor. Siz bunu spot yaparak verdiğinizi düşünün. Bir mermi attığınız zaman mermi demek ekstra bir para demek. Bu mermiyi dahi atmadan spotla yardım hasarı verdiğiniz zaman hiçbir şey yapmadan siz hasar desteği vermiş olursunuz. Bu da e, gümüş kasmanın en kolay yollarından bir tanesidir abi. Bunu kesinlikle unutmayın ama tabii bu bir para kazanma yöntemi, bir işte şey değil. E, bunu da özellikle dikkat etmeniz gerekir ama bir light tank her zaman için çok daha avantajlı olacaktır sizler için. Bunu unutmayın. Ki bir de şöyle bir durumla karşılaşacaksınız. Siz spotunuzu verdiniz. Çalının transparanlığı geçti. Spot veriyorsunuz. Sizin T D'niz, takım arkadaşlarınız ya da sizin direkt e, plat kurduğunuz arkadaşlarınız olur. Bunlar çalının on metre, on santim gerisinden de bu atışa destek verdiği zaman e, düşman tankın nereden atış geldiğini dahi anlayamıyor ya da nereden spot yediğini dahi anlayamıyor gibi durumlar oluyor. Bu da çok enteresan maçlar çıkartmanıza olanak sağlıyor. E, mesela şu maçta ele alacak olursak. E, şimdi biz şu anda üç tane toplamda medium ve light tankız. Karşı tarafta da dört tane var. Biz aslında dezavantajlı bir konumda olmamıza rağmen arkada baktığım zaman T D'nin bize destek verebileceğini görüyorum. Bakın yüz seksen üç gidiyor ama Yak E yüz bizimle beraber. Bundan tamamen istifade etmek istiyorum abi. dört tane tank olsa da karşımızda biz üç tane tankla beraber buranın hakkından gelebileceğimizi inanıyorum. Çünkü Yak E yüz orada bize destek verebileceğini gördüm ben. Adam şu anda hala durduğu yer olarak itibariyle bize destek verebilecek pozisyonda. Bunları kaçırmayın. Bunlar kaçırmadığınız zaman işte güzel maçlar çıkartabiliyorsunuz abi kesinlikle. Şimdi dört tane tank da önümüzde. Medium'lar, light'ların hepsi bizim önümüze gelmiş. Derken burada Yak E yüz, pardon Yak E yüz nereden çıktı? <laughs> Carro gitti ve bizim aynı şekilde S T B birimiz de gitti. Sadece Leopard bir ile biz kaldık ve karşı tarafta da üç tane medium ve light tank var. Bir de T yirmi iki medium var ama şu anda spot açılmadı. Bakın Leopard daha demin açmama rağmen ekstra atış yapmadan ona açılmadım. Ee, dikkat etmesi gereken konu, çalının tam full bonusunu aldığınız zaman böyle avantajlarınız da var. Şimdi Leopard bir bur- burada kalmakta ısrar ediyor. Yani herhangi bir pozisyon değişikliği yapmıyor. Ben de full bonuslu bir şekilde buradan hem spot verip derken işte bu <laughs> verdiğiniz spotlarda yardım hasarını direkt bin sekiz yüze kadar çıkartabiliyor. Spotu ben verdim. Yak E yüz patlattı. T yirmi iki medium'un cephaneliği gitti ve direkt size bu yardım hasarı olarak yansıdı. Bunun haricinde şu an Leopard'a da açılmadan bu kamuflaj bonusuyla beraber ekstra atış yapıyorum. Hem spotumu veriyorum. Bakın Sheridan'a da attım. Gene aynı mesafeden göz işaretini görmediğiniz zaman spot yemediğiniz anlamına gelir. Hem Yak E yüze vurdurttum hem kendim vurdurttum. Şu anda ikisi de tek atışlık pozisyona geldi. Durum ikiye bir, birazdan ikiye iki olacak ama fark etmeniz gereken farklı bir konu daha.
Light tankla artık can puanınız el veriyorsa şu çıkışları yapabilirsiniz. Bakın ikiye ikiye geldi. Ama ben biliyorum ki ikisi de tek atışlık pozisyonda. Birer tane yesem de ikisinden ben burayı alabilmek istiyorum. Neden alabilmek istiyorum? Çünkü arka tarafta herhangi bir destekleri yok şu anda. İki tane ağır tank var ve bizim ağır tankımızın durumu da çok iyi değil. Eğer burada onları almamış olsaydım ağır tank tarafına ya da T D tarafına atış desteği verip ekstra bize üzeceklerdi. İkisini de aldıktan sonra durum dört ikiye kadar geldi. Şimdi daha güvenli bir pozisyona geçmek istiyorum. Hem Minotaur'u spot, e, spotlayabileceğim hem de arka taraftan açılmadan böyle atış yapıp bizim ağır tanklarımıza destek verebilmek istiyorum. doksan sıfır bir P yani çok zırhlı bir tank. Ön taraftan delinebilmesi neredeyse imkansıza yakın bir tank. E, iki yüz on beş B de aynı şekilde, yani çok fazla zırhlı olmasa da burada da onları da arkadan gafil avlıyoruz şu anda. Burayı aldık. Artık T D'de gözükmüyor. Leopard bir işaret koydu. Evet, orada olduğunu biliyorum. Spot verdim. Bir de şöyle paletli olarak alıyorum. Tamamen hasar desteği abi. üç bin küsürlük bir hasardayız. Bunu da biz çekeceğiz diye biliyorum. Aynen. üç bin yüz seksen yedilik bir hasar. üç bin yüz küsüratta bir hasar desteğimiz var. Yine birincilik madalyası. Son maç daha güzel. Son maç e, bire üç pozisyonda çok fazla hasar desteği de olmasa da bire üçten çeviremediğimiz diyeyim. <laughs> Ama gene de keyifli olacak. Ama onun haricinde gene harita üzerinde anlatmak istediğim ufak tefek şeylere bahsedeceğim bir video olacak. Ee, burada da beş kill almışız. Gene Radley Walters mıydı? Radley Walters galiba beş madalya aldığımız zaman. Neyse. Son maça geçtiğimiz zaman gene bu tankla beraberiz. Arkadaşlar bu tankı, e, light tank oynamak istiyorsanız, seviyorsanız bu tankı kesinlikle tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Spot konusunda şu anda birinci. Yani, e, gerçekten yirmi metrelik bir mesafeyle beraber birinci. Bir de onun haricinde ekstra şöyle bir şey de var. E, kamuflaj konusunda da T yüz L T'den sonra ikinci. Dikkat etmeniz gereken bir konu. Şimdi Carro bakın beni geçerken açamadı. Ben daha ağır tank gelecek mi diye bakarken bu tarafta spot vermeye çalışırken e, evet Progetto açamadı. Atış yaptıktan sonra açıldı. Sonra tekrar göz işaretinin geçmesini bekliyorum. Bu aktif gizlenme özelliğini de kesinlikle kullanın. Göz işareti geçti. Şu an spotum düştü. Tespitim düştü. Bir atış daha yapacağım. Gene spot geldi. Hemen tekrardan kendimi geri alıyorum. Derken ağır tankları da arkalarına almışlar ve, e, şu anda haldır haldır basma peşindeler. Birkaç atışım daha var. Carro'ya hafif şöyle geldiği zaman üstüme geri doğru çektim. O da döndürdü kendini yüz yirmi bire. yüz yirmi birin can puanını kullanarak hızlı doldurmamı da açıyorum. Burada elimden geldiği kadar atış desteği vermeye çalışıyorum. Ağır tank geliyor ama o da benimle ilgilenmiyor. Problem değil. Bir atış daha yapacağım derken arkadan Mau tankı mı, Mau beş mi artık her neyse. Baktım gördüm atışlar gelmeye başladı. Biraz daha kendimi geriye doğru alıyorum.
E, light tank bilmiyorum. Her zaman için sevdamdır benim. E, ne kadar haritalar el vermese de gerçekten çok güzel işler, çok değişik işler çıkartabiliyorsunuz. Mesela e, bundan iki önceki maçta mı? Kranvagn çok böyle geçmesi gereken çok güzel bir yer varken siz verdiğiniz spot sayesinde onu geçirmediğiniz zaman maçın seyrini bir anda değiştirebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Şimdi ma- maçın içerisine tekrardan dönelim. Mao hala bizim e, grillimizi darladılar. Bir atış daha yapabilmek istedim. Onun da can puanını kullanıyorum. dokuz yüz yediyi sonradan fark ettim ben. Keşke daha önceden fark etmiş olsaydım, ona göre pozisyonlanır mıydım bilmiyorum ama ikiye iki kaldık ama Mao var. Mao sıkıntı. Ee, onun haricinde gene K P F Z var. K P Z var. O da sıkıntı. Şimdi e, dokuz yüz yedinin hareketlerine bakıyorum. O da sağ, sağ taraftan geliyor. Ben de sol tarafa geçeceğim birazdan. Öncelikle biraz aşağı verdim kendimi ki hani iyice topunu eğsin, çıkartsın kendini, ben de atış yapayım diye ince bir şekilde ben de atışımı yaptım. E, durum üçe dört şu anda. Çok iç açıcı değil. E, bir tane aşağıda T D kalmış. İki tane de ağır tank var. Yani enteresan ağır tankların da erimesi. Çünkü bir ağır tank da buradan gelmiş destek vermesine rağmen nasıl eridiniz o ayrı bir mesele. dokuz yüz yedinin de erimesi ayrı bir mesele. Yani bir tane atış yaptı sadece şu ağır tanka biraz önce gördüğünüz gibi. O atışı gördüğüm için ben de şurada Mao'ya çıktım. Onu da salladım ama ıskaladım. Enteresan. <laughs> K P Z atışını yaptı. Hemen çıktım, bir atış yaptım. Tekrardan çıkmayacağım. Bekleyeceğim çünkü doldurmuştur. İnce bir şekilde görmeye çalışacağım onu. Bir hata bekliyorum şu anda. Evet, hatasını yaptı. Paleti gözüküyordu. Attım ama Mao geliyor. Hemen korunmam lazım. Hızlı doldurmamı açtım. Bir atış. Pisi pisini onu da çektik. Şu an teke tek kaldık ama bundan sonrası çok zor abi. Neden zor? Çünkü T elli yedi Heavy'ye çok fazla dikkat edemedim. İki tane tank vardı. Nereden geldiğine bakamadım. Bir, bir ikincisi de full can diyebiliyorum. Evet, full'e yakın bir can. Hemen kendimi geriye doğru atıyorum. Ee, yapmak istediğim şey şu anda paletli bir şekilde bırakmak. Tamir çantası varsa sıkıntı. Sadece yukarı kaçmaya çalışacağım ben de. Tam o sırada atışını kaçırttırmaya çalışacağım derken ama işte o hantallık pek fazla izin vermedi bizlere. dört bin yüz yirmi dörtlük bir hasarla beraber de bu maçı da noktaladık. Çevrilir miydi? Evet, çevrilirdi ama işte maçın başında ne olacağını bilmediğiniz için böyle <laughs> kalabiliyorsunuz. Arkadaşlar light tankları anlatmaya çalıştım genel itibariyle ama e, tabii ne kadar anlatabildim bilmiyorum. E, önümüzdeki maçlarda olsun, e, canlı yayınlarda olsun tekrardan sizlere göstermeye çalışacağım. Elimden geldikçe. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin.